Vay, burası ısınıyor. Yepyeni bir mücadeleye hoş geldiniz. Buzlu Kız ve Ateşli Kız bugünün videosunda başa baş gidiyor. İyi eğlenceler. Ah, havuz kenarı serin. Wow. Kate, sen iyi misin? Burası 100 derece gibi. Bana bir yelpaze bulun lütfen. Teşekkürler Deni. Hayır. O ne yapacak şimdi? Biri esinti istiyor, diğeri buzlu şekere dönüşmek üzere. Vay canına! Buzlu ateş kız ikinize bir ders vermek için burada. Güçlerinizin tadını çıkarın kızlar. Akıllıca kullanın. Ah evet, çok havalı. Buz kız ve ateş kız. Sihir sınıfı. Ne güzel bir yer burası. Öğretmenimiz her türlü sihirde lisanslıdır. O gerçek bir uzman. Öğrenmeye hazır mısınız? İlk ders. Telekinezi. Zihniniz ve değneğinizle nesneleri hareket ettirme sanatı. Ne kadar inanılmaz. İlk kim deneyecek? Kate. Evet Kate, sen. Göreyim seni. Evet. Vay canına, dondurucu güçlerin kontrolden çıktı. Bunun üzerinde çalışacağız. Kötü işti Kate. Çok hayal kırıklığı. Güçlerini kontrol etmeyi öğrenmelisin. Sıradaki Stacy. Bakalım nasıl yapacak. Wow, büyük bir başarı. Nasıl? Gözlerini kapatmıştı. Sen harikasın. Tüm bu keskin hareketlere bakın. Hiç kolay değil. Vay, güzel işte. Olamaz. Ve bu da böylece burada biter. Harika bir sihir turu tam bir felaketle sona eriyor. Profesörümüzü kekle kapladığınız yetmez gibi sanki. Stacy düzeltmeye çalışırken bizim kız işleri daha da kötü yapar. <laughs> Hayır! Ne yaptın Stacy? Bence bugün yeterince çalıştınız. Bu kadar yeter. F. Hey! Harika Amigo Kız yarışmasına hoş geldiniz. Kızlarımız şeker kupası için yarışıyor. Okulun en prestijli ödülü. Başlamaya hazır olun. İkisi de ödülü istiyor. Fena! Woo, yaşasın! Antrenörleri hazır. Aa, bu çok güzel. Pompon hareketlerini görmeyi çok seviyorum. O pomponu kaybettiği için Kate puan kaybeder. Stacy bugün formunda. Ah, buldum. Soğuk sihir zemini kayganlaştırır ve Stacy büyük bir takla atıyor. Ah hayır, yapamadı. Bu Stacy için tam bir felaket.
Bir şey düşünüp hemen yapmalısın. Buldum. Ateşle oyna ve yanmayı bekle. Antrenör çıldırıyor. Bunlar gerçekten bizim en iyi pompon kızlarımız mı? Ne? Bu çok utanç verici. Hanımlar, aman tanrım durun. Boom! Ah hayır. Antrenör tepeden tırnağa eritilmiş çikolataya bulandı. Ah tanrım. Yani kim kazandı? Çok tatlı görünüyor. Pekala kızlar, kaçsanız iyi olur. Şimdi. Ah! Bayan V ile kimya dersine hoş geldiniz. Oh, çok sıkıcı. Ah, tam bir uyuklama şenliği. Bir dakika, buldum. Bakın, Bayan Kate için dondurma zamanı. Sana çok yakışıyor. Tam nokta atışı bu. Stacy, atıştırma zamanı için bir şeyin var mı? Wow, sıcak dondurma harika, yanıyor. Bunu gerçekten yiyecek mi? Ah! Stacy onu sınıfın zeminine döküyor. Bu büyük bir temizlik olacak. Zemin yanıyor. Herkes yerden yükseğe. Oh, olamaz, ne felaket ama. Bu dersin iptal edildiği anlamına mı geliyor? Lütfen öyle olsun. Buz kızın onu söndürmesi isteniyor. Aa, pekala. Ama maalesef işleri daha da kötüleştirir. Öğretmeni dondurur. Tamam, biz atıştırmalıklara geri dönelim. Selam kızım. Harika dolap. Şu şekerlere bak, vay canına. Çok fazla atıştırmalık. Ah, çok kıskandım. Çikolata. Kate, ne haber? Sende neler var? Tek şey yarısı yenmiş bir M&M mi? <laughs> Kahretsin. Zengin kız Stacy gülüyor. Peki Kate'le paylaşacak mı? Evet, yapacak. Wow, çok havalı. Bekle. Ateş gücü. Aa, o neydi öyle? Bugün erimek istemiyor. Bu cipsleri dene ama onlar acı ve baharatlı. Aa, hayır. Ateşle buzu karıştırırsanız böyle olur. Gereğince dikkate alındı. Stacy'nin dolabı mahvoldu. Ve Kate birkaç gün tat alma duyusunu hissetmeyecek. Ay, üzgünüm kızım. Kahretsin. Hadi ama.
Kraliçe olmak için yarışmaya hazırlanıyoruz. Stresli bir gün. Bu yüzden o şekerden yesen iyi olur. Çok lezzetli. Dev çikolata eğlencesi. Ah hayır. Stacy'nin çikolatası güçleri tarafından eritiliyor. Bu Kate'in elbisesi olmalı. Bu da Stacy'ye fikir veriyor. Ne? Ateş! Wow! Hayır, mahvoldu. Kate gelince şok olur. Erimiş çikolatalar. Her yerde parçaları var. Ah, elbisem! Hayır, hayır, hayır. Bu çok korkunç. Bunu nasıl düzelteceksin? Şimdi bu durumda artık kraliçe olamayacak. Ah. Stacy taç giyiyor. Kate rekabet etme şansı bile bulamadı ama intikam için geri döndü. Al bakalım. Taç giymek istemiyor mu yoksa? Hadi ama. Kahrolası. Hadi hadi. Vay canına. İşte bu da rekabetin bir sonu. Bugün kazanan yok. Ah ne harika bir gün. Ha? Kate, sana ne oluyor? Bence sıcak bir fincan çay alıp uyusan iyi olur. Ah zavallı kız. Ah, Kate harika zaman geçiremiyorsa kimse geçiremez. Oyun başlasın. Sanırım unuttun, Stacy'nin de güçleri var. Ve böylece ileri geri oyunu başlar. Aman tanrım. Gösteri için geldi. Neden hazır olduğunu bilmek ister misin? Havuz açıldığından beri her gün boğuluyor. Kimse kızlara gülemez. Ah! Bu aptal çocuğa bir ders verin. Ah! Güzel işte. Afiyet olsun. Hey! Havuz güzel görünüyor ve o muhteşem çocuk da öyle. Lanet olsun. Stacy ona sahip olması gerektiğine karar verir ve hadi al. Ha, ne kadar da toy. Her şey olanı kapmak için. Aa, çok tatlı. Kate şansını kaçırdı. Ve Stacy onu sevmesini sağlamak için elinden geleni yapıyor. Hem de muhteşem bir pastayla. Wow! Şuna bakın. Deni pastayı kesmeye gidiyor. Fantastik! İçi nasılmış merak ediyorum.
İçi parlak turuncu. Ne harika ama. Çok tatlısın Stacy. Ya da değilsin. Bu çok baharatlı. Ağzı yanıyor. Stacy, artık bunu biliyoruz. Sende biraz insanüstü yetenekler var. Zavallı Deni. Kate karar verir. Onu kaybetmek istemez. Hey! Buz kızı kurtarmaya gider. Vay canına. Dene ve yen şunu ateş kız. Bahse girerim yapamayacak. Artık Deni tamamen Kate'in. Vay, bu harika. Den'in de bir buz çocuk olduğu ortaya çıktı. Ne kadar romantik. Aa, iyi eğlenceler romantik aşklar. Aa, üzülme Stacy. Bir gün sen de ateş adamı bulacaksın. <laughs> İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Daha fazla süper çılgın bölüm için bizi izlemeye devam edin. Bu videoları kaçırmamak için abone olduğunuzdan ve zile bastığınızdan emin olun. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşçakalın.